Merhabalar, ben Doktor Şinda Ezber. Geçen videomuzda öfkenin tanımını yapmıştık. Bu videomuzda ise nasıl kontrol altında tutacağımıza değineceğiz. Öfke, olaylar karşısında kişinin zihninden geçen düşüncelerle hislerini birleştirmesi sonucu ortaya çıkardığı davranıştır. Öfke kontrolünü çocukluk çağında öğreniriz. Ancak kontrol edemediğimiz her duygumuz ileride bize ilişkisel anlamda sıkıntı yaratır. Dolayısıyla aslında sorun öfke duygumuz değildir. Sorun olan onu yıkıcı şekilde ifade etmemizdir. Bu da bizim tekrar bir kısır döngü içine girmemize neden olur. Çünkü yıkıcı ifade ettiğimiz hiçbir durumda gerçek anlamda anlaşılamayız. Bu durumda bizi daha fazla öfkelendirmiş olur. Kişinin öfkesini kontrol altına alması için bu döngüden çıkması gerekir. Bunun için de önce nasıl, ne zaman ve neden öfkelendiğini anlaması gerekir. Yani kişinin kendini tanıması ve otomatik düşünceleri konusunda farkındalığı olmalıdır. Bu öfke kontrolünde atılacak en önemli adımdır. Bunlara rağmen öfke kontrolünüzü sağlamakta güçlük çekiyor iseniz çözüm için bana ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın.